Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Özdemir. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olsanız hamdolsun iyiyim. Bugün bayramın ikinci günü. Bayramınız mübarek olsun arkadaşlar. Geçmiş bayramımız mübarek olsun. Bu videoyu atınca bayram bitecek. Şu an neredeyiz? Şu an Çaltıcak köyündeyiz. İsmet Enişte'nin hayrı var. Hayra geldik. Size Çalçak'tan kısa güzel görüntüler almaya çalışacağım. Umarım videomu sonuna kadar izler, beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler dilerim arkadaşlar. Hayır yerinde görüşürüz. Kardeşim İlhan Özdemir. Rahmetli Ayşe halamın evine yanına gidelim. Evini çekeyim sizlere. Bakım olmayınca evler hep eski kalmış. Kardeşim İlhan Özdemir'le bir dışarıdan bakalım. Rahmetli Ayşe halamın evi. Kimseler gelmemiş arkadaşlar. Ana baba ölünce maalesef böyle oluyor. Odunları modunları duruyor.
Fırını halamgilerin. Şöyle hayır yerine doğru gidelim arkadaşlar. Bakım olmayınca samanlıklar yıkılmış. Evler yıkılmış. Çaltıcak İlköğretim Okulu. Hoş bulduk. Bayram mübarek olsun kardeşim. Sağ ol. Dursun Bey, Çaltıcak Mahallesi'ndeyiz. İsmet Enişte'nin, Mehmet'i teyzenin hayrındayız. Böyle içeride çekelim arkadaşlar. Selamünaleyküm, kolay gelsin. Evet, Çaycılar Kralı. Ramazan abi.
Çay işte Doktor Metin'den sonra benden sorulur.
Kolay gelsin. Aynen aynen, bizim köyden sonra sensin abi. Kolay gelsin. Çay var mı abi?
Var var.
Evet.
Ayıp ediyorsun. Çay.
Abi çay.
Kalite kalpler.
Evet, logolar Çaltıcak Gençlik ve Futbol Kulübü.
Çaltıcak Camisi'ne geldik. Çok fena rüzgar esiyor.
İnsanlar birbirinden kaçıştığı bir ortamda, öyle bir ortamda halimiz ne olur bir düşünelim. Yani biz topluyoruz, biriktiriyoruz oğlumuz için, kızım için ama yarın biz vefat ettiğimizde onlar zevk-ü sefa peşinde koşarken onun diyetini biz ödeyeceğiz. O noktaya varmadan şu dünya hayatında elimizden geldiğince gücümüz yettiği kadarıyla Rahman'a kul olmak için gayret.
Yemek yerine doğru gidiyoruz. Yemek yerine doğru. Allah kabul etsin. Ne yapıyorsun?
Sırayla yan yana oturun.
Allah kabul etsin. Hayırlarını.
Herkes alsın değil mi? Böyle dağılmıyor. Alsın geçsin adam olsun. Sandalyelerden geçilmiyor.
Allah kabul etsin. Bizim köyler orada. Hayrı da bitirdik. Rabbim kabul eylesin. Şimdi Camalan köyüne gidiyoruz. Eşimin köyüne. Şuradan çeşmeden bir su içelim. Balıkesir Dursunbey Çaltıcak Mahallesi arkadaşlar burası. Halamın evi. Yıkılmak üzere. Bakım olmayınca. Şuradan buz, bir su içelim arkadaşlar. Buz gibi. Suyumuzu içelim arkadaşlar.
Evet, Çaltıcak Köyü'nün tarihi çeşmesi. Köylerde olur. Bir tane iki tane böyle çeşme.
Maşallah su da iyi akıyor arkadaşlar. Buz gibi. Allah yaptırandan yapandan Allah razı olsun. Şimdi gidelim. Arabamıza doğru.
Evet. Eski bir motosiklet ve fırın. Şurada da çeşme varmış daha önce. Gözüküyor. Fırın hala yapan var. Karşı halamızın evi eski. Rahmetli oldu enişteyle. Evet, tarihi ev. Kusura bakmayın biraz sarsıntı oluyor ama.
Evet, yavaştan dönüyoruz artık köylere.
Burası Çaltıcak İlkokulu.
Evet, karşıda tepede. Okullar köyün kenarında ya da yukarısında ya da aşağısında oluyor. Bizim köyümüzün aşağısında. Burada köyün ta tepesinde müsait olan yerlerde. Zamanında seksen seksen beşli yıllarda yapılmış tüm köylere. Evet, bu parklar yeni yapılmış sonradan. Büyükşehir olunca bizim köyde de var.
Arkadaşlar, burada çekime son veriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün Çaltıcak Köyü'ne geldik. İsmet Eniştenin hayrına. Size güzel kareler çekmeye çalıştım. Umarım videomun sonuna kadar izler, beğenirsiniz. Balıkesir Dursunbey Çaltıcak Köyü'nden beni izleyen tüm dostlara kucak dolusu sevgiler, selamlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın arkadaşlar.